Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Bugün mini bir market alışverişi yapacağız. Birazcık daha sakin, sessiz bir kısmına geçtim çünkü çok fazla insan var. Yani ben günün bu saatinde insan yoktur diye düşünüyordum ama varmış. <laughs> Şimdi küçük bir alışveriş yapmamız lazım. Çünkü yurtta çok fazla eksiğim var. Onları tamamlayacağız. Bunları da vloglayayım dedim. Nasıl fikir? Yorumlarda yazın. Siz neler alıyorsunuz? Tercih ettiğiniz markalar neler? Ee, mesela ne alırdınız? Bunları yazarsanız sevinirim. Benim için de güzel bir fikir olur. Şimdi burada e, birkaç tane alacağımız öncelikli ürün var. Bunlardan bir tanesi çamaşır deterjanı. Devam edelim. Öncelikle bulmam lazım. Ha, şurada buldum. İnsanlar delirmişim gibi bakıyor. Bu arada deterjanımı aldım. Annem söylediği bir tane marka vardı, onu aldım. Şimdi söylemek istemiyorum. Listemiz bakalım. Ee, bulabilirsem şu ütü yapmadığın halde sprey sıktığında ütülenmiş gibi duran şeyler var ya, onun adını bilmiyorum. Ondan alacağım ama bulabilirsem öncelikle bakmam <laughs> lazım. Daha bakmadım. Ee, ıslak mendil alacağım. Meyve suyu, süt, biraz abur cubur alacağım. Ee, bulabilirsem sevdiğim şampuandan onu alacağım. Ama bir de şey alacağım. Bu girişte e, şey yapmışlar. Çıtır ekmek ama böyle domatesli falan böyle. Öyle bir şey alacağım. Bakalım nasıl olacak. Deneriz. Hızlıca kombinimi göstereceğim. <laughs> Bence gayet güzel oldu. Şimdi gezmeye devam edelim. Geçen bir tanesini aldım ıslak mendillerden. Kokusundan resmen ciğerlerim soldu. O yüzden başka bir tane alacağım. Çiçeksi mi alsam ya? Çiçeksi alayım. Şunu alayım. Aa, şey alacağım. Onu yazmayı unutmuşum. Çöp poşeti almam lazım. Böyle şu kokulu büyüklerden. Bakayım bu olur. Evet, bu olur. Bunu halledelim. Başka abur cubur alalım ya. Biraz oraya gidelim. Bir tane de şundan alayım. Başka bir ıslak mendil. Çünkü çok fazla ıslak mendile ihtiyacım oluyor. Ay, galiba ben buldum. Şu ütü spreyini buldum galiba. Bir bakayım. Hayır, değilmiş ya. Kokuymuş. Ben onu bir görevliye sorayım madem. Çünkü bulamayacağım sanırım. Marketi bir tur dolaştım da ben. Bunu bahsettiğim domatesli ekmeklerden alacağım. Hangisini alayım? Şunu alayım. Şöyle bir şey. Umarım bu şey reklama girmez. Çünkü reklam değil. Hiçbiri değil. Tamamen kendi paramla alacağım için. Henüz reklam verilecek kadar büyük bir kanal olmadığımız için büyüyünce alırız diye umuyorum. <laughs> Aa, meyve alayım biraz daha. Meyvem azaldı. Hava da böyle soğumaya başladı. Hasta olmadan alalım.
Lütfen ya. Şimdi süt arıyorum. İleride gördüm. Umarım laktozsuz da vardır. Bu sefer laktozsuz alacağım. Çünkü her an içiyoruz arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. İhtiyaç duyuluyor ona. Ki var galiba. Var. Güzel. Bir tane süt alayım. <laughs> Alırken ben. Sonra da peynir de alayım, yeter ya. Çok da bir şey almaya gerek yok bence. Deyip dünyayı aldım bu arada. Gideyim peynir bulayım. Dil peyniri var mıdır acaba burada? Umarım vardır. Dil peynirini bulamadım. Ben de zorlamamaya karar verdim. O yüzden daha fazla aramayacağım. Ama belki başka bir markete yine uğrarım. Muhtemelen uğrarım bu arada. Çünkü peynir, peynir istiyorum. Canım istiyor. Ee, biraz da kozmetik kısmını gezelim ya. Bakalım neler varmış. Hoş geldin. Marketten çıktım ama elim kolum o kadar dolu ki ben başka bir markete uğrayabilecek kadar enerjimin olduğunu bile düşünmüyorum. Umarım yurda yetişebilirim. Yani biraz fazla ağır oldular. Ben boşuna bunları bir parça iki parça almıyormuşum. Tamamen video çekmek için yaptım. Lütfen beğenin. Bir de yolum da daha var yani. Bayağı var. Neyse. Kareler koydum. Görüyorsunuz elimin halini yani. Umarım net bir şekilde gözüküyordur. Çünkü oturdu. Gerçekten elime oturdu. Neyse, yurda geldim sayılır. Bunları denerken bazılarını göstereceğimi söylemiştim. Onları göstereceğim. Bu arada renkli kombin nasıl olmuş? Yakışmış mı? Beğendiniz mi? Şöyle göstereyim. Merhaba. Yurda geldim. Ee, hemen videoyu açamadım. Çünkü öncelikle ellerimi yıkayıp birazcık kendine gelmesini beklemekle meşguldüm. İşte çantamı falan bıraktım. Ama şunu deneyeceğimi söylemiştim. Bunu ben çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Onu deneyelim.
Aa, hiç fena değil biliyor musunuz? Şöyle. Böyle. Ben peynir bulsam daha güzel olacaktı tabii. Ben böyle şeyleri peynirlerle daha çok seviyorum. Şöyle koyayım. Reklam değildir hiçbiri. Hepsini para verip aldım. Hmm. Bayağı iyi. Çünkü ben salçayı bir tık böyle ekşimtırak seviyorum. Onun gibi. Sanki böyle bir şey ezmesi tadı geliyor ağzıma. Çok güzel. Kekik falan da var. Mideye müthiş gelir. Ben bunu çok sık tüketirim. Çok güzel ya. Ben bunu eve de alayım. Ben bunu çok beğendim. Bunun bir de sarımsaklısı da varmış galiba. Sarımsaklı ekmek olanı. Onu denemedim. Bilmiyorum. Ama çok güzel. Atmadım arkadaşlar. Ben öyle şeyler yapmam bu arada, onu söyleyeyim. Yedim yani. Elimin şeyi sirkeledim. Başka ne var? Çiğ fındık aldım. Ben çiğ seviyorum çünkü. Daha güzel oluyor bence. Süt lor kokulu çöp torbası. Ee, laktozsuz süt. Şöyle. Gözükmesin markalar. Hepsini para verip aldım çünkü. Niye reklam yapayım ki onlara? Sonra başka deterjan. Bunu annem önerdi bu arada. Bir tanesini daha önce almıştım ve çok randıman alamamıştım. Sonra annemi aradım. Dedim ki anne dedim ne alayım? Dedi ki hiç dedi gereksiz maceralara girme. Git dedi bunu al dedi. Ben de onu aldım. Renkliler için olanla. Ben sonunda şey değiştirdim bu arada ıslak mendili. Bir bunu aldım. Bir de bir tane şey e, neyle? Zeytinyağlı aldım. Çünkü neden? Daha önce bahsettiğim şeyden almıştım ıslak mendilden ki evde de kullanılıyor ama yeşilini denememiştik onun. Ya resmen ciğerlerim böyle sündü ya, böyle acı çektim ya odamda. O yüzden hayır almadım bu sefer. Sonra minik domateslerden aldım. Şöyle. Bu arada canım domates çekiyor. Bir de diş fırçası aldım yedek, ne olur ne olmaz. İşte bu şekilde. Bu arada bana bir şey çarptı ama ne çarptı bilmiyorum. Neyse. Genel olarak alışverişimiz bu yöndeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bunları niye tek tek alıp böyle toplu bir şekilde almadığımı bugün bir kez daha çok iyi anladım. Çünkü elime oturdu. Hala tam olarak geçmiş sayılmaz. Yolda bu arada bir de dinlendim ben yani. Bir durdum. Ama ağırmış.
İşte bu da bana akıl parası olsun. <laughs> Yani ben normalde alışveriş yapıyorsam ve bu kadar çok alışveriş yapıyorsam, aşırı alıyorsam, e, ha, şuymuş çarpan. Ne yapıyordum? Arabayla gidiyordum. Çünkü Antalya'da araba vardı. Her yere arabayla gidiyordum. Mis gibiydi. Burada öyle değil. Burada ben hep tek tek alıyordum. Yani mesela deterjana mı ihtiyacım var? Gidip deterjanı alıyordum. Bir gün onu alıyordum. Ertesi gün ıslak mendil alıyordum mesela. Böyle tek tek alıyordum. İşte doğru kararmış yani. Neyse. Bu arada nasıl kombinim? Ben çok seviyorum bu süet ceketi ya. Çok iyi değil mi? Ee, şimdi benden istediğiniz video önerileri varsa, video fikirleri varsa bunları yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hem ben sizin istediğiniz şeyleri çekmiş olurum. Ee, siz de istediğiniz şeyleri izlemiş olursunuz. Bu yüzden güzel olur. Hem de bir yandan fikir bulmam kolaylaşır. Çünkü bulamıyorum arkadaşlar. Tıkanmaya başladım artık. O yüzden yardımcı olun bana. Ee, hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum herkese. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü e, gerçekten çaba sarf ettim, beğenin. <laughs> Abone olun, yorum yapın ve beni arkadaşlarınıza tavsiye edin. Öpüldünüz.